Döviz kurlarında ise kelimenin tam anlamıyla ateş bacayı sarmış durumda. Dolar kuru ekranlarda 42 lira 44 kuruş seviyesinden işlem görüyor ve grafiğe baktığınızda o merdiven basamağı gibi istikrarlı yükselişi net bir şekilde görüyorsun. Euro ise 48 lira 90 kuruş seviyesinde 50 liraya merdiven dayamış durumda. Yatırımcılar ve vatandaşlar haklı olarak endişeli. Teknik analize baktığımızda ise çok kritik bir uyarı sinyali alıyoruz. Bakın, RSI göstergesi 80'in üzerine çıkmış. Bu teknik analizde alarm zilleri çalıyor demektir. Yani fiyat o kadar hızlı ve sert yükseldi ki artık aşırı alım bölgesinde. Bu durum her an bir kar satışı, bir düzeltme hareketi gelebileceğinin habercisidir. CCI göstergesinin 138 seviyesinde olması da bu aşırı ısınmayı doğruluyor. Yani şu an dolar almak, hareket halindeki bir trene binmeye çalışmak gibi riskli olabilir. Kısa vadede bir miktar geri çekilme veya yatay seyir görmemiz çok olası. Ancak ana trendin yukarı olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu durum. Merkez Bankası'nın faiz kararları ve açıklayacağı enflasyon raporları bu ateşin sönüp sönmeyeceğinde belirleyici olacak. İhracatçılar için bu kurlar rekabet avantajı sağlasa da ithalata bağımlı ürünlerde fiyat artışlarının devam edeceği aşikar. Döviz borcu olanların veya dövizle iş yapanların bu yüksek volatiliteye, yani oynaklığa karşı kendilerini korumaları, gerekirse türev araçları kullanarak risklerini hedge etmeleri gereken zorlu bir dönemden geçiyoruz.